İslam ve göçmen karşıtı görüşleriyle bilinen Hollandalı aşırıcı, aşırı sağcı Özgürlük Partisi lideri Geert Wilders, Türkiye gibi bir İslam devleti Avrupa'nın parçası olamaz dedi. Şöyle diyor konuşmasında. Hükümetiniz sizin bir gün Avrupa Birliği üyesi olacağınıza inanmanızı sağlayarak sizi kandırıyor. Bunu unutun. Siz Avrupalı değilsiniz ve hiçbir zaman olmayacaksınız. Türkiye gibi bir İslam devleti Avrupa'nın bir parçası olamaz. Daha fazla İslam istemiyoruz, azalmasını istiyoruz. Bu nedenle Türkiye bizden uzak dur, seni burada istemiyoruz.
Şimdi bak işin doğrusu bütün Avrupa'nın istediği bu. Türkiye'de ısrarla ne olur bizi alın diyor. Adamlar diyor ki bak resme karşısınız, heykele karşısınız, dekolteye karşısınız, eğlenceye, güzelliğe karşısınız. Yani bizim bütün değerlerimize karşı. Niye bizden görüşmek istiyorsunuz siz? Niye buraya gelmek istiyorsunuz yani? Çünkü Avrupa'da her yerde dekolte hanımlar var. Her yerde heykeller var. Her yerde resimler var. Her yerde müzik var. E ama sen ısrarlı bir şekilde adama hayransın. Ve seninle ben birleşmek, beraber olmak, orada olmak istiyorum diyor. Ya kardeşim bütün değerlerine karşısın. Değerlerini seviyorsan git birleş. Değerlerine karşıysan adamı niye rahatsız ediyorsun ya? Değil mi? Otur oturduğun yerde o zaman. Yani bütün Avrupa'da hanımlar dekolte geziyor. Adamlar resimle müthiş zevk alıyor. Her yer resimle, tablolarla dolu. E sen her yerini yırtmaya kalkıyorsun. Heykel gördün mü keserle, baltayla giriyorsun. <laughs> Heykeli aşağı indiriyorsun. E seni bıraksalar Avrupa'da bir tane heykel bırakmazsın ya. Var ya İtalya'da öyle havuzlu mavuzlu heykeller. Balyozu alırsın direkt girersin. <laughs> Dekolte hanımlara artık artık kezzap mı atarlar? Ne yaparlar? Odundan mı saldırırlar? Ya kardeşim değerlerine karşıysan niye ısrar ediyorsun ya? Girmek için. Ya değerlerini kabul et ya teklif etme. Değerlerine diyorsun ya ben değerlerine karşıyım çünkü Müslümanım. Ya Müslümanlıkta böyle bir şey yok. Uyduruyorsun. Hristiyanlık, Musevilik, Müslümanlık hepsi insanların özgürlüğünü ister. Kadınların özgürlüğünü ister. Bırak bunu. Saplantı bu. Yanlış yoldasın. Resim haram değil, heykel haram değil. Kadının dekolte olması güzel, kadına yakışır. Kadın güzelliktir, haram değil. Ama ahlaksız, haysiyetsiz adamlar varsa, tehlikeli adamlar varsa e kadın zaten dışarı çıkmaz. Ama dışarı çıkıyorsa her yerini örter. Yani Kur'an hükmü budur. Mesela yapılan ankete göre Hollanda'daki Türklerin yüzde sekseni Müslüman olmayanlara cihat açmak gerektiğine inanıyormuş. E o zaman ne işin var Hollanda'da ya? Gel oradan o, yani adama cihat açmaya mı gittin adama ya?
on bir Eylül'den bu yana İslam adına yirmi yedi bin ölümcül saldırı yapılmış, terörist saldırısı. Bu rakam senede iki bin, günde beş saldırıya denk. Hem o adamlara gavur diyor, bilmem ne diyor. Fakat Avrupa'dan da çıkmak istemiyor. Akın akın herkes Avrupa'ya gitmeye çalışıyor. E, sordum mu da bunlar kafir diyor. E ben diyor resme karşıyım, müziğe karşıyım, kadınların dekolte olmasına karşıyım. Ya Avrupa'nın bütün değerlerine karşısın. E niye yapışmaya çalışıyorsun zorla ya? Ölümü göze alıyorlar Avrupa'ya gidebilmek için. Denizlerde boğulmayı göze alıyorlar. Yeter ki Avrupa'ya gidelim diyor. Türkiye'de kurtuluş yok diyor. Ne varsa Avrupa'da var diyor. Ya kardeşim bilinçaltında hayransın, dürüst ol. Ve İslam'ın bu hükümlerine inanmıyorsun. Böyle bir, çünkü hurafe bunlar. İnanmadığın şeyler savunuyorsun.